Takımıma destek için Gatot aldım. İnşallah güzel bir oyun olur. Kanalımı yeni açtığım için hepinizden destek bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İnşallah size güzel bir oyun izletebilirim. Evet. Aldos'u öldürmek üzereydim az kalsın da. Yalnız sıkıntı büyük. Bunlar kasarsa çok bizi zorlayacaklar. İnşallah kasamadım. Oyunumuzu bir an önce bitiririz. Evet, şu anda Aldous geliyor oyuna. Ah, yanlış işlem aldık. Aslında Selena şu anda iyi görünüyor da bunları da alabilirdik biz. Neden almadık? Bundan anlamıyorum. Aldık, güzel. Çok güzel. Hemen kuleye baskı yapalım. Kuleye düşürmemiz lazım hızlı bir şekilde. Evet. Selena onu yakalasa direkt teklerdi. Biraz minyon beklememiz lazım.
Muhtemelen onlar onu düşürecekler. Güzel. Elinize sağlık arkadaşlar. Oyun şu anda bizim lehimize çok iyi bir şekilde ilerliyor. Selena ve Lolita'nın işbirliği güzel bir oyun çıkarttı orada ve kili getirdi bize. Mid'de durumlar aslında şu anda iyi. Güzel. Hayabusa'yı oyundan düşürdük. Sadece şu anda karşımızda Aldous kaldı. O muhtemelen bana doğru gelecek. Biz bunu bence alacağız gibi ama güzel, o da düştü oyundan. İyi oyun arkadaşlar. Yani gerçekten arkadaşlarımız şu anda oyunu çok güzel oynuyorlar. Ellerine sağlık. Şimdi biz ne item alabiliriz onu düşünüyorum. Bana gelecek muhtemelen Aldous. Gelsin bakalım bir. Biz ona şöyle bir skill basarız. Zaten kuleleri düştü. Alt kuleyi verdiler. Kaplumbağayı alalım bari. Boş durmayalım. Ben de üste gideyim arkadaşlar, yardım edeyim. Saldıralım arkadaşlar. Bunları alırız. Yani benimle beraber saldırsanız alırdık bunları aslında. Güzel. Şimdi bir hız bot alalım ya bu sefer. Öncelik verelim buna. Lolita'yı kovalıyorlar. Lolita'yı <clears throat> almaları lazım. Tankımız iyi şu anda bizim. Galiba bizim arkadaşlar gördüler kaplumbağada. Ama kaplumbağaları öğretmeyeceğim.
Şu anda hasar aldım. Kötü bir şekilde. Güzel. X-Borg'u bayağı bir korkuttuk orada. Yalnız gene üstümüze geliyorlar. <laughs> Benim canım çok az şu anda. Rabi gelse dalacağım da Rabi gelmiyor ki şu anda. Alt kuleyi bir verdik. Yani bir çıktım o kuleden hemen verdi alt kuleyi ya. Böyle bir şey olamaz. Geri gelin arkadaşlar. Şimdi benim bir daha ultim hazır değil. Geri çekin arkadaşlar. Ultim hazır değil. <clears throat> Ben aşağı doğru gitsem olur aslında. Şimdi sıkıntı şurada. Ah ya. Tüh. Çok kötü bir yerde yakalandık ya. Kuleyi de verdik. İyi gidiyorduk ama geri düşüyor şu anda. Yani niye böyle oyun saldılar ben anlayamadım. Selena galiba oyundan düştü. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz. Maalesef. Tüh. Yazayım bakalım ne diyecekler. Yani Selena'nın olmaması bayağı bir sıkıntı olacak gibi. Louis'i ben nerelere götürdüm öyle ya.
Şu anda Ruby'ye doğru gidiyor. Ruby'ye yardım etmem lazım hemen. Toplansak iyi olur. Aslında Ruby'nin güzel, çok güzel bir şekilde atladım oraya. Ultiyi attım. Kaçmaması lazım. Bunların ama kaçtılar. Change var burada. Güzel. Güzel bir şekilde Aldous'u düşürdük oyundan. Güzel. Aldous Hayabusa'yı da aldık. Şu kuleyi açarsak bizim için bir nebze iyi olacak. Ama ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Geri çekelim. Şöyle toplanalım. Çünkü Lolita'ya gelecek o. Muhtemelen. Çekil işte Lolita, geri çekil. Geri çekil Lolita. Yani arkadaşlarımız sadece mavi ve orman gezdikleri için hiçbir şey göremiyorlar. Resmen kör olmuşlar. Üst kulemiz düştü şu anda. Yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ultim de yok. Aslında Lord'u alsalar iyi olur da kimse Lord'a falan bakmıyor. O zaman biz oyunumuza devam edeceğiz buradan. Mid'den yarmaya. Geri çekin arkadaşlar. Geri çekelim.
Şöyle ne yapabileceğimizi hiç bilmiyorum. Çünkü bayağı sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Aldık. İnşallah <laughs> ölmez ama hepsi öldüler galiba. Lord'la beraber gideceğim şimdi. Lord'u korumam lazım. Üst kuleye desteğe gideceğim şimdi arkadaşlar. Şurayı da minyonlar açalım. Çok güzel bir ulti attım ama inşallah bu oyunu oradan vermememiz lazım. <clears throat> Hemen ben şuraya bir yaklaşayım. Kime gidiyor o?
Şu kuleyi açarsak bayağı bir rahatlayacağız. Minyonlar geldi. Tamam, oyunu muhtemelen bitirdik. Güzel oyundu.